Sen oraya gittin, sen onlasın, sen şunu paylaştın. Ver. Kulak var, burun var, kuyruk var. Konuşmuyorsun. Konuşsan ne olacak? Anlamayacağım. Bu bir artı. Ben böyle duruyorum evde. Sen de durursun işte. Bu iki günü böyle sorunsuz atlatırız. Oyun, oyna. Yakalasan ne olacak ki? Belli ki bunun kişisel bakım olduğunu düşünüyorsun. Temizle kendini. Kendi tüyünü yuttun. Kus. Kendimize ait olan her şey mide bulandırıcıdır zaten. Hoşuna gitti. Yatıyorum. Düz. Bir şey yok ki. Gidiyorsun. Alacak seni. Gidiyorsun. Hep. Ters bir şey olmazsa bir 12 yıl yaşarsın. 13, 12, 13. Al.
Oynasana ya.
Ne?